Hakem ilk düdüğü çaldı ve doksan dakika ev sahibi başladı. Kerem Atakan bastı topa, bekledi arkadaşlarını. Önü kapandı Ziya, şimdi bekletmeden çevirdi. Bir kafa uzandı kaleci Bilal. Maçtaki ilk tehlikeli atak, ilk önemli pozisyon ev sahibi takım adına kafa vuruşu Bilal'de kaldı. Kerem Atakan, Abdülkadir o bölgeyi kapatmaya gitti. Kerem Atakan yerde. Serbest vuruşu kullanacak Demir Grup Sivasspor. Kerem Atakan kavisi gönderdi. Bir kafa ve gol! yirmi birinci dakika. Yine bir duran top. Yine golü buldu Demir Grup Sivasspor. Kafa vuruşu Felix'ten. Top filelere böyle gitti ve Sivasspor bir sıfır öne geçiyor. Mane şimdi pas. Kontrol Gavranovic'ten. Onun pası Gökhan topun gelişine denedi. Emre topa sahip oluyor. Musa Konate. Gitti Kolovecios'un üzerine. Konate girdi içeriye, vuruyor. Kaleci uzandı, gole izin vermedi Bilal. Isaac Kofi. Kerem Atakan. Derin oynadı savunma arkasına doğru, çok güzel pas. Konate vurdu. Ayaklarıyla çıkarttı bu kez de Bilal. Bir kez daha Konate için bayrakta kalktı. Kerem Atakan Sefa'ya doğru havalandırdı. Kaleci Bilal iki hamlede topu alıyor ellerine. Yüzünü tuttu Sefa. Bilal'in de bir sakatlığı var. Sağlı sollu ortalar. Mehmet koşuyor tek başına. Yetişen Cardoso, bir bacak arası Cardoso'dan, iki oyuncu arasından da çıktı Cardoso. Nefis hareketler, harika gol attı Miguel Cardoso. İki oyuncu arasında harika çalımlarla çıktı. Skora dengeyi getirdi. elli altıncı dakikada Cardoso. Baskıyı arttırdığı dakikalarda beraberlik golünü buldu Yukatel Kayserispor. İşte bu topu aldı ayağına, çalımları attı, ceza sahası içine girdi, gol vuruşunu böyle yaptı Cardoso. Kerem Atakan bastı topa, nefis bir çalım attı o da. Kerem Atakan, onun pası, ceza sahası içi Konate vurdu, kaleci Bilal. Karşı karşıya, gole izin vermedi Bilal Beyazıt.
Solda boşluk var. Hareketlendi oraya Felix. Ziya bıraktı Felix'e. Oraya Felix. Tekrar Ziya'nın önüne yuvarladı. Ziya dışarıya doğru. Kerem Atakan! Çok güzel vuruyor topa. Yeniden öne geçiriyor takımını Kerem Atakan. Bir gol, bir asist. Son hafta maçında Kerem Atakan'dan. Sağ kanat. Bir yüksek top daha Kolovetsios'a doğru. Emre çıktı, aldı, elinden kaçırdı. Kolovetsios bıraktı. Yasir önü kapandı. Yasir çevirdi, yatarak müdahale. Çizgide göğsüyle yumuşattı Emirhan. Emirhan baktı ceza sahasına, yerden gönderdi Özkan. Özkan vuruyor direkt dibinde kaleci Bilal. Bu kez yerden denedi Özkan. Bilal Beyazıt kornere çeldi bu topu. Cardoso indirdi kafayla Gökhan. Önünde boş bir alan. Gökhan girdi ceza sahası içine. Çekti. Vurdu. Kaleci Emre çıkarttı. Bayrak da havada, offside. Karşılaşmanın hakemi son düdüğü çalıyor. Demir Grup Sivasspor, Yukatel Kayserispor karşısında kupa finalinin provasında iki bir kazanmayı başarıyor.